Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü aracımız Hyundai i X otuz beş. Bu aracımıza da on inç mynavin marka cihazımızın montajını yaptık. Cihazımız mynavin markasının giriş seviyesinde olan cihazlarından iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızaya sahip. Aynı zamanda kablosuz CarPlay ve Android Auto da var. Bizim, e, mynavin markasındaki en alt segment cihazlarımızda bile Q L E D ekran, CarPlay, Android Auto ve, e, ses standardının yüksek olması cihazın standart özelliklerinde var. Onu söyleyelim. E, şimdi cihazımızın anlatımına geçelim. Gördüğünüz gibi yine bir uygulamalar menüsü var. Burada gördüğünüz gibi bazı uygulamalar yine yüklü geliyor içerisinde. Spotify gibi, Yandex Navi, YouTube gibi uygulamaları yüklü getiriyoruz. E, CarPlay'i kullanabileceğiniz menümüz yine aynı. Burada konumlanmış durumda. Yine, e, cihazda çift U S B çıkışı var. U S B'lerden video izleyebilme imkanı ve müzik dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Yine aynı zamanda geri görüş kamerası montajı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi geri vitese taktığınız zaman otomatik olarak açılıyor. Geri vitesten çıktığınız zaman gördüğünüz gibi cihaz eski formuna geri geliyor. Burada uygulamalar menüsü var söylemiştim. Şimdi, e, Play Store var. Play Store'a bir Gmail hesabı girerek istediğiniz uygulamayı da cihaza indirebilirsiniz. Uygulamayı yükler ve istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bunun dışında cihazın temel olarak anlatacaklarımızda bir ses işlemcisi var gene cihazda. Size, e, yine müzik esnasında farklı tarzlarda dinlediğiniz müzikleri, e, hoparlörlerinizden daha iyi gelmesini sağlayan bir müzik sistemi var burada. İstediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Yine Bluetooth müzik var. Bluetooth müzikte cep telefonunuzu, e, eşleştirdikten sonra cep telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde dinleyebilme imkanına sahipsiniz burada. Yine burada Bluetooth sayesinde de şunu yapabiliyorsunuz. Rehberinizi aktarabilirsiniz. Rehberinizdeki kişileri, e, telefonunuza dokunmadan arayabilir. CarPlay ve Android Auto sayesinde de sesli arama yapabilirsiniz. Mesela örneğin CarPlay'de, e, Siri'yi kullanabiliyorsunuz. Gelen WhatsApp mesajlarını size okuyor. Arama yapmak istediğinizde yine Hey Siri diye seslenerek aramanızı yapabiliyorsunuz burada. Bunları da, e, diğer videolarımızda da, CarPlay'i anlatan videolarımızda da görebiliyorsunuz. E, burada yine radyolar menüsü var. Radyolar menüsü bu şekilde. Gördüğünüz gibi, e, buradan genel bir genel bir radyo kanal araması yapabiliyorsunuz. İsterseniz buradan tek tek de arama yapabilirsiniz. Kaydetmek istediğiniz kanalı basılı tutmanız yeterli. yirmi dört kanala kadar bu şekilde kayıt hafızası yapabiliyorsunuz. Direksiyonunuzda tuşlar varsa direksiyon kumandanız aktif bir şekilde çalışıyor. Kanal atlatma tuşları, ses açıp kapatma tuşları hepsi direksiyon kumandanızın aktif bir şekilde çalışıyor. Direksiyon kumandanızı yine, e, cihazın kullanılan bütün fonksiyonlarında, yani U S B'den video izlerken, müzik dinlerken hepsinde direksiyon kumandanızı aktif bir şekilde kullanma imkanına sahipsiniz.
Bunun dışında araç bilgi menüsü var. E, araba menüsü. Buradan girdiğiniz zaman araçla ilgili görmek istediğiniz, e, yakıt bilgileri vesaire bütün bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Bir O B D cihazı alarak aracın beynine ulaşabilirsiniz. Burada herhangi bir arıza durumunda arıza lambasına kadar söndürme imkanına sahipsiniz. Burada duvar kağıtları menüsü var gördüğünüz gibi. İstediğiniz bir duvar kağıdını seçebiliyorsunuz. Ee, burada gördüğünüz gibi tema arkaya farklı şekilde yansıtıyor. İsterseniz temalar yükleyebiliyorsunuz bu cihaza. Onu da söyleyelim. Navigasyon biz yüklüyoruz. Arzu ederseniz de, e, siz de bir internetinizi bağlayarak çevrim içi navigasyonda Google Haritalar gibi navigasyonları, Yandex Navi gibi navigasyonları da kullanabilirsiniz. Burada çevrim içi olarak da bunları kullanma imkanına sahipsiniz. Anlık trafik durumuna göre hareket edebiliyorsunuz. Ee, burada videolar bu şekilde. İsterseniz içine kaydedebilirsiniz. Hafızası yettiği kadar tabii. İsterseniz de, e, U S B'lerinizden videoları izleyebilirsiniz. Bahsettiğim gibi ses düzeyini yukarı çıkartıyor bu. E, cihazımız Q L E D bir ekrana sahip. Q L E D olmasından dolayı dört K kalitesinde de video izleyebilirsiniz. Çok net bir ekrandır. E, bunu zaten cihazı, e, gördüğünüz zaman bunu çok net bir şekilde anlayacaksınız. Temel anlamda cihaz için anlatacaklarımız bu kadar. Ee, Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'da şubelerimiz var ve Türkiye'nin birçok ilinde de bayi anlaşmalarımız var. Bu anlaşmalı olduğumuz bayilerden ve bizim bayilerimizden, e, cihazları gelip test edebilir, cihazları yerinde inceleyebilirsiniz. YouTube sayfalarımızdan ya da Instagram adreslerimizden bizlere mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bütün soruları sorabilirsiniz. E, telefon numaralarımızdan da ulaşabilirsiniz. E, bir başka tanıtım videosunda tekrar görüşmek üzere. Multimedya Dünyası'ndan hepinize iyi günler.